Selam millet. Bugünkü videomuzda Transformers Studio serisi 06 numaralı olan Voyager Class 2007 Starscream figürünü inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Studio serisi figürlerini incelemeye devam ediyorum ve bu videodan sonra tabii ki de Barricade inceleme videom gelecek. Ondan sonra da 2. Dünya Savaşı Bumblebee inceleme videom gelecek. Tabii ki de kanala abone olup bildirimleri açarsanız her yeni videomdan haberdar olabilirsiniz. Öncelikle Starscream'den başlayalım. Kendisi bir Voyager Class figürü olmakla birlikte 2007 serisinin, yani Transformers'ın en çok sevilen karakterlerinden biri olan Starscream 2007 yılında yepyeni bir tasarımıyla birçok kişinin ilgisini çekmiştir. Özellikle benim çok ilgimi çekmiştir. Ben bu figürü alırken ilkin çok tedirgindim. Yani pek sevmiyordum. Yani kutusu falan hiç görmemiştim. Yani ben bu figürü hiç elime almadım. Yani markette falan bile görmemiştim. İşte buldum bir yerden ve aldım. Gayet memnunum. Yani size de öneririm. Bayağı mükemmel bir figür ve bayağı büyük bir figür. Şimdi kutusundan başlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere 6 numara yazımız, Starscream'in mükemmel bir CGI resmi. Starscream yazısı falan, Hasbro. Bu ön kısmı biliyoruz. Mükemmel bir görüntüye sahip Starscream arkadaşlar. Yani oldukça detaylı bir figür. Böyle yandan falan kutuyu sergileyebiliyorsunuz. Mükemmel bir yapmışlar yani. Şöyle 6 numara yazımız her zaman gibi, kutu bayağı büyük arkadaşlar. Yani <laughs> ben bu figürü aldığımda elime geldi kargoyla. Bayağı şaşırdım. Kocaman bir kutusu var yani. Bayağı büyük bir kutu. Yani şöyle gördüğünüz gibi Voyager Class, Voyager Class ve Voyager yazıyor. Gayet güzel bir CGI resmi. Arka kısmı en mükemmel kısım bana göre. Starscream'in mükemmel bir Hasbro Pulse'un sayfasında ilk paylaşılan resmini görüyoruz. Mission City Battle, yani şehir savaşı bölümü demiş. Şurada görevi aslında Big Screen Inspired demiş. Transformers yazımız mükemmel bir şekilde ve burada benim eksik olan Wave 1'den figürlerim var. Stinger ve Optimus. Optimus'u yakında alacağım inşallah. Aldığımda çok iyi olacak. Yani çok istiyorum çünkü Optimus'u ben. Ardından Stinger'ı da aldığımda Wave 1 Deluxe ve Voyager'larını tamamlamış olacağım tamamen. Ardından Wave 1'in Leader Class figürlerinden Blackout ve Grimlock'u nasıl alacağım henüz bilmiyorum. Çünkü 300 TL, hatta 400 TL'ler ve ayrıca satılmıyorlar, yani çok zor bulunuyorlar. Onları nasıl alacağım henüz bilmiyorum, karar vermedim. Kutunun yan tarafında ise yine bir Autobot logomuz var ve güzel bir Starscream resmi var ve burada Autotechnic yazımız var. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bayağı kişi sormuştu bana bu yazının ne anlama geldiğini Instagram üzerinden. Bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım Transformers ekibinin özel bir bölümü de olabilir bu Autotechnic. O yüzden bilmiyorum. Pek Generations yazımız zaten her zamanki klasik bir yazımız aslında. Çünkü G, G1 falan var ya, o civarlarda geçiyor aslında. Şimdi kutumuzu üst kısmının altını falan göstermeye gerek yok. Kutumuzu açalım hızlıca. Şöyle sizlerle birlikte kutumuzu açıyorum. Mükemmel bir şekilde kutumuzu çıkardık ve kutunun arka planı var içinde. Arka planı da şöylece çıkartalım. Tabi yavaş çıkaralım çünkü çıkmıyor. Bayağı büyük. Şöyle silah falan içinden dönüşüm kağıdı da çok iyi bir şekilde çıktı. Önce dönüşüm kağıdını gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi 06 Starscream'in mükemmel bir resmi ve şöyle dönüşüm kağıdı. Upuzunluğu açıkçası evet uzun, bayağı büyük bir arka şey var. Şöyle gösterelim. Bu şeylerin resmini atabilirim size eğer Instagram üzerinden isterseniz benden. Ben size bu dönüşüm kağıtlarının resimlerini atabilirim. Yani elimde olanların resimlerini atabilirim. İlk kez burayı görüyorum çünkü hiçbir böyle dönüşüm kağıdımda bu kısımda bu Autobot diğer robotların falan adları yoktu. İlk kez görüyoruz. Burada Bumblebee, Stinger ve Optimus var. Stinger ve Optimus'u acayip istiyorum. Bu figürde bu resimlerin olması <laughs> beni birazcık heyecanlandırdı. Yani almayı çok istiyorum onları. Stinger'da henüz karar veremedim almayı. Çünkü Stinger filmdekini pek benzetemiyorum ama alacağım. Çünkü 2 numarayı temsil ediyor kendisi. Şöyle bir gereksiz bir yazımız var. Aslında lisans yazımız bu. Atıyoruz bunu da. Tabii ki çöpe atmıyoruz. <laughs> Videodan dışarı çıkarıyoruz. Şöyle arka planımız mükemmel bir şekilde göstermek istiyorum. Arka planımız 2007'deki son sahne şehir savaşı. Gördüğünüz gibi Los Angeles mıydı? Neydi? Tam hatırlamıyorum. 6 numara yazımız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mükemmel patlamalar, arabalar, taksiler falan. Bu şekilde arka planımız dursun bir kenarda. Kutumuz da bu şekilde dursun. Kameramızı ayarlayalım. Ardından bir adet silah geliyor yanında arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir silahı var. Oldukça güzel bir silah. Ancak şurada bunların lastik olması <laughs> birazcık üzdü. Ama o kadar da kötü bir lastik değil arkadaşlar. Plastik. Plastiğimsi lastik gibi bir şey yani, ne diyorum ya. Öyle bir şey işte, güzel idare eder bir silah var. Ama ben testere silahını daha çok seviyorum. Rotuf'ta çıkıyor maalesef. Hatırlayanlar bilir, 2018 yılının Şubat ayında bu figür ilk gösterildiğinde neredeydi? New York Comic Con'du sanırım. Tam hatırlamıyorum, ya da Los Angeles Comic Con'du. Orada hem bu silahı hem de testeresi vardı yanında. Ancak testereyi iptal ettiler ve onu Rotuf Starscream satılsın diye onun yanına testereyi koydular. Bu yüzden bu 6 numara Starscream'in yanında testereyi maalesef iptal ettiler. Bu da bayağı üzücü bir şey tabii ki. Şöyle Görmüş olduğunuz gibi figürümüzü isterseniz çıkartalım. Kutu arkasına atalım. Figür mükemmel arkadaşlar. Yani şöyle kutu arkasını falan göstermek istiyorum. Şöyle kameramızı HD yapalım. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir figür. Kamera açısında eminim değişik görünüyordur. Ancak gözlerinizle görmeniz gerekiyor. Çünkü oldukça 3 boyutlu bir figür. <laughs> Yani ne diyorum ya. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı detaylı bir figür. Ben bu figürü yapabilir miyim? Hayır, yapamam. Çünkü çok zor. Bayağı kıvrımlar böyle ne bileyim çok değişik. Benim bu figürde elbette sevmediğim kısımlar oldu arkadaşlar. Çünkü illaki sevmediğim bir kısım olacaktır. Çünkü o kadar sayfamız var. 8000 kaç bilmem kaç takipçili. Her neyse, sevmediğim kısımlar arkadaşlar benim elleri oldu. Ellerinde şu parmakların araları dolu. Buralar boş olmalıydı yani. Şöyle gördüğünüz gibi elleri şöyle şu parmaklar birleşik durması çok kötü bir ayrıntı olmuş bana göre. Netleştiremiyorum. Evet. Ardından parmaklarında küçük bir eklem kullanabilirlerdi. Parmakları hareketli yapabilirlerdi ama yapmamışlar. Sonuçta 2018'in bir figürü. Biz 2020'de tanıtıyoruz bunu. Birazcık geç kaldım biliyorum. Çünkü çok pahalıydı bunlar, alamıyordum. Ancak ucuz fiyata bulduğum için alabildim. Starscream'de bir ikinci sevmediğim kısım ise ellerden sonra şu kısımlar oldu. Bu kısımlar yok. Buraları yapmamışlar. Bunları ben kendim kartondan papercraft şekilde buraya takacağım. Onu da yaptığımda göstereceğim. Bu parçalar bildiğiniz gibi şöyle öne doğru böyle MP'mi Starscream'de var o parçalar öyle. Ardından boyaları çok güzel ancak filmdekiyle uyumlu mu? Hayır değil. Filmdekinde daha böyle bir gümüşümsü, bakırımsı bir renklere sahipken bu figürde maalesef öyle renklere sahip değil. Ardından yandan bakıldığında bir eksiklik yok gibi ancak arka kısmına geldiğinizde bu kısım benim acayip gözüme batıyor arkadaşlar. Yani şu kısım var ya, sırf ayakları buraya doğru katlanıyor diye bu kısım çok kötü olmuş. Şuraları falan çok kötü. Ayrıca bu kısmı bastırdığınız zaman aracın önündeki şu parçası otomatik çıkıyor ve bu da oldukça kötü olmuş. Onun dışında Starscream'de başka gösterebileceğimiz bir şey yok. Şimdi silahını falan takalım. Silahını takmak için ne yapacağız? Öncelikle şu eklemleri tabi var. Burada içinde bir eklem var. Katlıyoruz ve şurasındaki klipsi hemen şöyle bir HD yapalım. Klipsi şuraya takacağız. Şu şekilde birleşiyor ve silahın gördüğünüz gibi tap kısmından şuraya ters taktım. Şöyle yapacağız. Bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Silahını birçok yerde sergileyebiliyorsunuz Starscream'de. Ben Starscream'in eklemlerini bayağı sevdim. Çat çut ediyor çünkü eklemleri. Yani hiçbir Studio Series figürümde böyle çat çut eden eklemli bir figür yok.
O yüzden çok sevdim bu figürü ben. Boyut anlamında da bayağı mükemmel. Ancak 250 liradan, hatta 300 liradan satılan bir figür. Ancak ben 50 TL'ye aldım. <laughs> Yani siz de fırsatları tabii ki de takip ederseniz benim gibi ucuza bulabilirsiniz. Yani her türlü ucuza bulabilirsiniz aslında. Letgo'yu falan kullanabilirsiniz ya da Facebook gruplarını kullanabilirsiniz ya da arkadaşlarınız varsa satıyorsa onlarla pazarlık falan yapabilirsiniz. Her neyse, silahını bu şekilde falan sergileyebiliyorsunuz. Ardından bunun dışında silahın şurasındaki başka bir klips var. Onu da buradaki deliğe takabiliyorsunuz ve bu şekilde şöyle takamadım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi takılabiliyor. Ardından çıkartamıyoruz. Nasıl çıkacak? Heh, çıktı. Onun dışında başka bir yeri yok. Şu silahı hemen içeri geri takacağım. Ha, arka kısmında da tabii ki de yerleştirebiliyorsunuz. İsteğinize bağlı şekilde bu tebi buradaki boşlukları kullanarak böyle isterseniz yukarı doğru takabilirsiniz. İsterseniz şöylesine takarsınız. İsterseniz aşağı takarsınız. Tamamen size kalmış bir durum. Starscream'de bir diğer üçüncü sevmediğim kısımsa şu kısım oldu arkadaşlar. Bu kısım. Burası normalde şöyle katlanıp burada da ayrıca bir eklem olup şöyle şuraya doğru katlanması gerekirdi. Ancak maalesef yapmamışlar. Burayı ben sinir olduğum için mecburen şöyle yukarı katlıyorum. Ancak bu da kafanın dönmesini engelliyor maalesef. Şu an bakın şöyle döndüremiyorum. Ancak açtığım zaman 360 derece döndürebiliyorum. Silah eline taktıktan sonra isterseniz bir boy kıyaslamasına geçelim. Ardından eklemlerini gösterdikten sonra dönüşüme geçelim. Şu şekilde crowbar'ı yanına koyalım. Şöyle Starscream birazcık yana çekelim. Crowbar ile böyle bir boy orantısına sahip. Bu arada arka planımızı ben bu şekilde kullanacağım. Çünkü bu arka plan benim daha çok hoşuma gitti. Video kalitesini arttırmamda yardımcı da olabiliyor. Bu yüzden bu arka planı kullanacağız artık. Yani daha iyi bu. Ardından Bumblebee var. Şöyle Crowbar'dan sonra şöyle bir Bumblebee ile mükemmel bir kıyaslama oluyor. Ardından şöyle 2007 Ratchet'ım var. Bunu da şu şekilde koyacağız. Evet, bu şekilde de figürlerimizi göstermiş oluyoruz. Diğer figürlerim rafta arkadaşlar. O yüzden onları gösteremeyeceğim boy kıyaslamasında. Sadece bu 3 figürle kıyaslama yapacağım. Yeterlidir. Elimde başka bir Voyager Class figür olmadığı için maalesef gösteremeyeceğim. Olanlar da araç modunda. Onlar da zaten Papercraft figür. Ancak iyi yani onlar da. Her neyse, şöyle 2007 serisinden bayağı bir otobot topladım. Ironhide'ım vardı biliyorsunuz ki, eski bir seriye ait ama sonuçta Ironhide yani 2007 serisine ait. Bu yüzden 2007 ekiplerini yarısını toplamış oluyoruz. Hatchet figürünü merakla bekliyorum bu arada. Dediğim gibi Hatchet çıksın. Zaten çıktığı vakit ben stajda olacağım için direkt alacağım. Onu da sizlerle birlikte paylaşacağım. Şöyle Bumblebee ile falan kıyaslaması mükemmel oluyor. Ratchet'la falan.
Yani ama ben Starscream'in birazcık daha büyük olmasını beklerdim. Çünkü filmdeki scale'ine göre Starscream'in boyu bu kadar arkadaşlar. Evet, ciddiyim, bu kadar bunun boyu. Ancak bu kadar olmuş. Olsun, yine de güzel. Ben seviyorum. Ardından bu figürlerimizi alalım. Bir kenara koyalım. Hemen dönüşüme geçelim isterseniz. Dönüşüme geçmeden önce eklemlerini gösterecektim. Önce silahı çıkartalım. Ellerinde bir ball joint var. Görmüş olduğunuz gibi 360 derece içeri dışarı falan hareket etmemizi sağlıyor. Ardından burada ayrı bir dönüşüm eklemi mevcut şu şekilde. Hazır şöyle dönüştüreceğiz zaten. Şöyle takalım direkt. Ardından kolun burasında şöylesine içeri doğru katlanabilen bir eklem mevcut. 360 derece dönebiliyor. Kendi ekseninde, iç ekseninde de dönebiliyor. Ardından iç ekseninde içeri doğru katlanabilen bir eklem var. Yani oldukça mükemmel. Ardından bu dediğim gibi şöyle şunlar şu şekilde bayağı mükemmel. Bayağı kol eklemi çok fazla. Şöyle diğer kolu da hemen şöyle takalım. Dönüşüm için hazırlayıp şöyle yana doğru açalım. Dönüşümü çok zor arkadaşlar. Yani araç modundan robot moduna dönüştürmek oldukça zor arkadaşlar. Ancak robot modundan araç moduna dönüştürmek de kollarındaki dönüşüm birazcık zorluyor. Onun dışında alışıyorsunuz zaten. İlk aldığımda tabii ki ben bunu dönüştüremedim. Çat çut ediyordu eklemleri. Kırılacak falan zannetmiştim. <laughs> Yani bayağı korkmuştum. 2-3 defa inceleme videolarını izlemiştim. Hala anlamamıştım. Yani adamlar hemen hızlıca hızlıca dönüştürüyor ama hiçbir şey anlamıyordum. Ben de sizler için yavaşça dönüştüreceğim ilk alanlar için. Bakın eklemleri böyle, ayaklarındaki eklemler şöyle şu şekilde arkaya geriye falan yapabiliyorsunuz. Kafa eklemi falan 360 derece dönebiliyor demiştim. Onun dışında başka bir eklemi, ayaklarını şuraları içeri doğru yukarı doğru hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi dönüşüme geçelim isterseniz. Öncelikle ayağı şöyle arkaya doğru katlıyoruz ve yukarı doğru ayağı çıkarıp bakın ayağın şuranın üstünde klips var. Şuradaki boşluğa takacağız bunu. Şu şekilde takıyoruz ve takamıyoruz. Eyvah. Tıpkı Crowbar'ın videosundaki gibi Crowbar'ın saçlarını kırdığım gibi Starscream'de bacağını falan kırarsam yani bayağı üzülürüm, bayağı korkarım. O yüzden dikkatli olmalıyım. Arkaya doğru katladık. Ardından diğer bacağı da hızlıca yapıyorum. Bu arada bu figürün birçok yerinde tornavida kullanan, yani vida falan kullanılmamış. Bu yüzden ben bunun eklemini falan düzeltemem de. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum. O yüzden eklemlerini çok dikkat ettiğim için pek fazla dönüştürmüyorum ben bunu. Şuradan bakın burada klips var gördüğünüz gibi, şu boşluğa, yuvaya takıyoruz çat diye. Böyle arka kısmı aracın oluşmuş oldu. Araç demeyeyim, uçak aslında. F-22 Phantom muydu yoksa F-22 Raptor muydu? Öyle bir şeydi araç modu. F-22 kısacası. Ardından şu kısmı açıyoruz. Kafayı düz tutuyoruz. Kolları yana açıyoruz. Şurasındaki parçayı şöyle yapıyoruz. Bu birazcık bastırırsak çıkabiliyor. Korkmayın, geri takılabiliyor zaten. Ardından şu parçaları aşağı indiriyoruz. Bu şekilde.
Bakın şu anda boyu bir Deluxe Class'a falan indi. Ardından şu arkasındaki parçayı arkaya ittiriyoruz. Ve kafayı önce içeri bastırıp şöyle birazcık daha bastırıp şu şekilde takıyoruz. Burasındaki kısmı da takıyoruz buraya tak diye. Ardından dönüşümün geldik en zor kısmına. Evet, üzgünüm, bildirim geldi. Şuraları falan şöyle katlamam gerekecek. Önce şuraları katlıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ardından şuraları katladıktan sonra kolları içeri gömmemiz lazım. Nasıl yapacaktık unuttum. Buralı şöyleydi aynı. Çok zor bir dönüşüme sahip buranın dönüşümü. Yani <laughs> bir video izleyip bile yapamıyorsunuz. Mutlaka mantığını çözmeniz gerekiyor tabii ki. Kim ya? Mesaj atıp duruyor. Her neyse, şöyle devam edelim. Şöyle sizler için hızlıca dönüştürmeye çalışıyorum. 20 dakika sürecek bu videomuz. Artık Voyager Class ve Deluxe Class'ların sürelerini falan hesaplayıp çekiyorum videoları. Şu şekilde dönüşümü buranın tamamlanıyor. Şurayı takıyoruz. Ardından bu kısmı da şöyle direkt taktıktan sonra geliyoruz fasulyenin faydalı olduğu kısma. Şuraları aşağı itip bura çok sıkıntılı ittirmemiz. Eyvah, ha şöyle çok zor bir kısmı var. Klipsleri takıyoruz. Evet, çok bastırarak taktım. Ben bunu şimdi dönüştüreceğim zaman nasıl dönüştüreceğim? Her neyse, şu parçaları yukarı alıyoruz. Şunları bakın, burada piston kullanmamışlar. Yani piston kullanmışlar. Piston haliyle aşağı doğru bastırıyorsunuz bunu. Şöyle pat diye içeri gömülüyor zaten bu. Şu şekilde dönüşüm tamamlanmış oluyor. Ardından bu aracın tabii ki de yerdeyken mevzilendirmek istiyorsanız şu şekilde kullanabilirsiniz. Edelim, mevzilendirebiliriz dedik. Görmüş olduğunuz gibi ben burada açıkçası gerçek bir teker beklerdim. Yani şöyle döndürebilir bir tekerlek beklerdim. Maalesef dümdüz plastik yapmışlar. Birazcık kötü oldu. Araç modu F-22 Raptor, işte görmüş olduğunuz gibi mükemmel şekilde dönüşüm tamamlandı. Şimdi silahını da tabii ki de nerelerinde gösterebiliriz. Silahı isterseniz şuradaki yuvalara falan takabilirsiniz. Ama ben genellikle şurasındaki klipsleri kullanıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bastırıyoruz ve burasında mükemmel bir şekilde sergileyebiliyorsunuz arkadaşlar. Araç modu detayları bakımından oldukça mükemmel, ancak benim yine sevmediğim bir kısım var. Kokpit kısmını maalesef açamıyoruz. Bu bildiğiniz üzere Nitro Zeus ya da KSI Boss ya da Thundercracker figürlerini, üçü zaten aynı figür. Üçüncü de kokpit açılabiliyor. Hatta Jet Shutter'da da açılıyordu. Ancak bunda açılmıyor maalesef. Bu bildiğiniz gibi zaten eski bir figür ama yani açılsaydı daha güzel olurdu.
Üzerindeki işlemeleri falan göstermek istiyorum. Yani mükemmel bir işçilik var üzerinde. Eğer bu figürü bulursanız mutlaka alın. Yani bayağı mükemmel bir figür. Ancak 250 gibi bir değeri var maalesef. Ucuza bulursanız da kaçırmayın derim yani. Şöyle falan durduğunda mükemmel bir jet gibi duruyor. Yani bayağı mükemmel hatta. Şöyle hemen bir boyut kıyaslamasına geçelim. Evet, şimdi Stüdyo serisi 4 numaralı olan Ratchet figürüyle bir kıyaslama yapalım. Açıkçası Starscream'in araç modu scale'i çok küçük. Eğer filmdeki scale'i yakalamak istiyorsanız Starscream Studio serisi yerine Masterpiece Movie serisi 01 numaralı olan Starscream öneririm. Bunun oversized, yani büyük versiyonu, farklı renklerde versiyonu. Onu almanızı öneririm. Fiyatı 300 lira ile 250 lira arasında onun da. Yani bulabilirsiniz. Onu alırsanız filmdeki scale'i uygun yakalayabilirsiniz. Ya da yeni çıkmış olan Masterpiece 10 numaralı olan Starscream'i de almanızı öneririm. Tabi onu nasıl alırsınız bilemem. Çünkü fiyatı 1200 lira yaklaşık. Yani tahminen öyle bir fiyatı var. Açıkçası bari Studio Serisi Starscream'in boyutu şu kadar falan olsaydı <laughs> daha iyi olurdu. Ama maalesef bir Deluxe Class boyutuna yakın maalesef. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekildeler. Gördüğünüz gibi. Öyle. Uzunluk bakımından gayet güzel. Yani evet, bir Deluxe Class'tan uzun. Ancak boyut olarak maalesef küçük. Şimdi başka bir figürle boyutunu gösterelim. Şöyle Stüdyo serisi 01 numara olan Bumblebee ile kıyaslama yapalım. Bumblebee ile yani güzel bir boyut yakalayabiliyorsunuz aslında. Çünkü Bumblebee küçük bir figür. Ancak Barricade bu Bumblebee'den daha da küçük. Onu şimdiki videoda göstermeyeceğim. Onu Barricade'in inceleme videosunda Starscream'in araç moduyla boyutunu da göstereceğim. Birazcık devrik cümle kurdum ama şöyle görmüş olduğunuz gibi boyutları bu şekildeler. Ardından başka bir Bumblebee'm daha var. Şöyle Dark of the Moon Legend Class Bumblebee, aslında Battle Stars. Böyle aslında bu Bumblebee ile mükemmel bir boyut oluyor. Studio Series Deluxe Class'ların boyutları bu kadar olmalıydı. <laughs> Yani böyle bir boyut yakalayabiliyoruz aslında ve oldukça iyi bir boyut aslında bu. Onun dışında başka bir figürüm daha var. Ratchet'ı koyduk. Şöyle Papercraft yapmakta olduğum Hightower ile boyutunu göstereceğim. Hightower dönüşebiliyor arkadaşlar. Ancak gitmedi henüz. Şu parçaları da tam yaptığım zaman böyle düşme sorunları olmayacak. Şöyle boyutlarını falan göstermek istiyorum. Bu şekildeler. Ardından Papercraft Sentinel Prime var. Sentinel Prime'ın boyutunu çok iyi yapmışım açıkçası. Yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi boyutları muazzam oldu. Ardından şöyle Sentinel falan şöyle koyalım mesela. Üstüne koyayım mesela. Şöyle.
Bu şekilde Sentinel falan oldukça uyumlu olabiliyorlar. Ardından Long Haul'um var. İşte Long Haul muydu? Evet, Long Haul şöyle. Warcraft Long Haul. Bunun dönüşüm videosunu birçoğunuz bekliyor tabii ki de. Bunu da merakla yapacağız. Ama henüz bitmedi bu figür. Bittiğinde çok iyi olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Starscream'de de boyutları bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Long Haul figürü bulursanız alın. Yani bayağı güzel. Ya da bulamıyorsanız benim gibi yapmaya çalışın. Yani bu şekilde kıyaslama falan yapabiliyorsunuz. Sizlere Starscream'i incelemiş oldum. Umarım sevmişsinizdir. Umarım vaktiniz vardır ve izlemişsinizdir sonuna kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu bence. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.